Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ateş Kuşları dizisinden muhteşem yepyeni görüntüler getirdim. Dizinin kamera arkasından muhteşem görüntüler geldi. Kamera arkası eğlenceli renkli görüntüler gelmeye devam ediyor. Çalışmalar devam ederken paylaşımlar da gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için Ateş Kuşları dizisinin kamera arkasından eğlenceli ve renkli görüntüleri getirmeye devam ediyorum. Kamera arkasında hazırlıklar giderken muhteşem görüntüler geldi. Ben de anında sizler için yepyeni görüntüleri paylaşmak istedim. Kamera arkasından yepyeni görüntüleri ve diziden muhteşem kareleri sizler için getirdim. Eğer sizler de kamera arkası görüntüler ve muhteşem karelerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Dizini ATV'de izlemeyi unutmayın. Cuma günü 20.00'da sizlerle olacak. Hoşçakalın, iyi seyirler.